Ay, Dudu'yu sevince de kıskanıyor birisi. He. Hem de nasıl kıskanıyor biliyor musun Dudu? Dedikodu yapalım mı? Ha? Dedikodu yapalım mı biraz? Ha? Dudu, şu arkadaki beyaz kuş var ya. Ha? Çok yaramaz. Her yere yapıyor. Evet. Gerçi sen de yapıyorsun. Sen daha çok kafama yapıyorsun. <laughs> Değil mi? Hı? Güzel kız. Sonra ne olmuş biliyor musun Dudu? Ha? Aa, öyle olmuş işte. Neler? Aa. Aa, öbür dedikoducu geliyor. Gel bakalım. Gel bakalım. Ha. Ne olmuş biliyor musun Koko? Ha? Ne olmuş? Ha? Komşunun kuşu ne yapmış? Aa! <laughs> Aa, sizi dedikoducular sizi. Oo, ikisi de çok dedikoducu. Allah! Ay çok komik, çok çok kız kıza dedikodu yapıyoruz. Ay. Değil mi? Ha? Ne?